Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir lezzetle geldim. Benim en çok sevdiğim lezzetlerden bir tanesi. Dilerseniz hiç zaman kaybetmeden hemen yapımına geçelim. Bir su bardağı yeşil mercimeğimizi tenceremize alalım. İlk önce yıkayalım. Daha sonrasında da aynı bardakla 4 su bardağı da su ilavesi yapıyorum. Suyunu ekledikten sonra kapağını kapatalım, ocağımıza alalım ve mercimekler yumuşayana kadar da pişirelim. Burada sizlere pişme dakikasını veremem çünkü neden derseniz mercimekten mercimeğe pişme süresi değişebilir. Arada sırada kontrolünü yapın, yumuşayana kadar pişirin. Ben hemen testini yapıyorum. Daha sonrasında da ocağımı kapatıyorum. Üzerine aynı bardakla yarım su bardağı ince bulgur yani köftelik bulgur ekliyorum. Karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum. Yeşilliğini doğrayana kadar yaklaşık bir 10 dakika kadar dinlendiriyorum. Yeşilliklerimi daha öncesinden temizledim, yıkadım. Yarım demet kadar maydanoz doğruyorum. Ben bir avuç kadar da taze nane kullandım ama çok şart değil. Evinizde varsa eklersiniz, yoksa eklemeyebilirsiniz. Bir tane de kuru soğanımı küçük küçük doğruyorum. Kuru soğan yerine isteğe bağlı yeşil soğan da tercih edebilirsiniz. Eğer evinizde yeşil soğan varsa 4-5 dal olarak da tercih edebilirsiniz. Yarım su bardağı da cevizimizi doğrayalım.
Tarifimizin olmazsa olmaz lezzeti ceviz. Mutlaka ekleyelim. Vermiş olduğum ölçülere göre isteğe bağlı reyhan ekleyebilirsiniz. İsteğe bağlı bir tane domates ekleyebilirsiniz. Ben normalde domates de ekliyordum ama evimde kalmadığı için eklemedim. Açıklama kısmına genelde malzemeyi not olarak düşüyorum. Domates ve reyhanı da ekleyeceğim. Siz eklemediniz derseniz evimde bulunmadığı için eklemedim. Bunu da söylemiş olayım. Daha sonrasında da bir tane de yeşil biber doğruyorum. Yaklaşık 10 dakika sonrası görmüş olduğunuz gibi bulgurlar da suyun tamamını çekti. Üzerine toplamda 3 su bardağı su ekledim. Sonrasında 1 su bardağı daha ilavesini yaptım. Yani 4 su bardağı kadar su eklemiş oldum. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası ekleyelim. Eğer evinizde biber salçası yoksa 2 yemek kaşığı domates salçası ekleyin. Baharat olarak tuz, karabiber ve pul biber ekledim. Bir tane de limonun suyunu ekleyelim. Baharat kısmını damak tadınıza göre ekleyin. Limonu da daha fazla da ekleyebilirsiniz. Çünkü bu tarifimiz acılı, ekşili yenen bir yemek. Bu tarifi yaptığınız zaman böyle ilkindiye doğru yapacaksınız. Konuyla, komşuyla, eşle, dostla kalabalık yediğiniz zaman gerçekten çok lezzetli olur. Evinizde üzüm yaprağınız varsa böyle batırık yaparak yemesi gerçekten çok güzel oluyor. Kesinlikle de tavsiye ediyorum. Bütün malzemeleri ekledikten sonra böyle karıştıra karıştıra içine eklemiş olduğumuz salçasını da özeyelim. Bu kısımda ben kıvamına bakıyorum. 1 su bardağı daha su ilavesi yaptım. Toplamda 8 su bardağı su kullanmış oldum. 4 su bardağını kaynatırken kullandım. 4 su bardağını da sonrasında ekledim. Bu lezzeti ben çocukluğumdan beri çok severim. Hatta ilk denemiş olduğum tariflerden bir tanesi buydu. İlk mutfağa girmiş olduğum hikayeyi açıklama kısmına yazayım, oradan da okuyun. Söylemiş olduğum son su bardağını ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Sonrasında da doğramış olduğumuz malzemeyi ekleyelim, karıştıralım. Bu tarif genelde böyle öğleden sonra ilkindiye doğru yapılıp yenilen bir yemek oluyor. Böyle atıştırmalık gibi diyebilirim. İlk yediğiniz zaman inanılmaz bir şişkinlik hissediyorsunuz ama yarım saat sonrası da sanki hiçbir şey yememişsiniz gibi oluyor. Ramazan'da benim en çok özlediğim lezzetlerden bir tanesi diyebilirim. Genelde böyle öğleden sonra canım çekiyor böyle acılı ekşili. Hatta bunu yakın zamanda yaptığım videosunu çektim sizlere. Şu anda seslendirmesini yaparken bile tekrardan canım çekiyor. Gerçekten o kadar güzel bir lezzet ki bugüne kadar denemediyseniz mutlaka denemenizi öneririm.
Tabağınıza böldükten sonra damak tadınıza göre birazcık daha fazladan baharat ekleyebilirsiniz, limon ekleyebilirsiniz. Bu tarifi isteğe bağlı gün masalarına da yapabilirsiniz. Değişiklik olması açısından güzel olur. Görüntü lezzetin garantisidir. Buna her zaman inanırım. Acılı, ekşili, tam kıvamında muhteşem oldu. Bu lezzeti biliyorsanız yorum kısmına yazın. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün videomu birazcık uzun tuttum çünkü kanal etkileşim için gerçekten çok önemliydi. O yüzden de videomu atlatmadan tamamını izlerseniz mutlu olurum. Desteğiniz gerçekten çok ama çok kıymetli. Beni nereden takiptesiniz yoruma yazalım. Hangi tarifleri görmek istiyorsunuz onu da yazabilirsiniz. Gerçekten sizin istekleriniz benim için çok önemli. Mutlaka değerlendiririm. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni tariflerimden de haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.